Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber bu build'de birkaç upgrade yaptık. Onları anlatacağım bir beşinci gün videosu diyebiliriz buna. beşinci gün videosu çekeceğiz. Neler anlatacağız bu build ve bugün? Hocam bazı upgrade'ler yaptık. O upgrade'leri anlatmaya çalışacağım. Bazı ufak minnoş dokunuşlar yaptık ama bu minnoş dokunuşlar aslında güç olarak çok fazla gücümüzü arttırıyor. Arbiter'ı falan çok rahat bir şekilde kesebildik bu sayede ve diğer bossları da artık daha da rahat kesebiliyoruz. Ve son hali olarak da bu. Bundan sonra herhangi bir upgrade yapmayacağım bu build'de. Son hali bu. Bu haliyle beraber T on beşleri artık çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Zaten bir önceki haliyle de yapabiliyorsunuz ama bu haliyle daha da kalın bir şekilde bürünecek artık bu build. Peki ne upgrade'leri yaptık? Öncelikle itemlerden bahsedeyim, gemlerden bahsedeyim. Bunlar da en büyük sorunlardan bir tanesi bizim mana sorunumuz oldu. Neden? Artık doksan level olduk. yirmi level gemler falan takmaya başladık. Bu sefer ne oldu? Hayvan gibi e, Contagion mesela mana yiyordu. Peki bu mana sorununu nasıl çözdük? Mesela Contagion ne yapıyordu? Hemen şuradan alayım. Gördüğünüz gibi iki tane damada manamız bitiyordu. Peki bu problemi nasıl mı çözdük? Çok basit hocam. Arkaya bir tane Sigil of Power koyduk. Sigil of Power veren Chiming Staff koyduk. Level on sekiz on dokuz alırsanız daha iyi olur Sigil of Power'ı. Ve ayrıyeten buna Arcanist Etcher atıyorsunuz. Arcanist Etcher'la beraber de yirmi quality yapın. Arcanist Etcher yirmi quality yaptığınızda Sigil of Power'ın quality'si artmış oluyor. Bu sefer ne oluyor? Sigil of Power daha yüksek alana veriyor. Ve Sigil of Power ne işe yarıyor? Onu da hemen ufaktan bir değineyim. Sigil of Power'da diyor ki stage başına on dört more spell damage veririm. Peki dört stage'imiz var. Ne yapar? yüzde altmış more spell damage. Peki hocam biz Wand'dan ne alıyoruz? yetmiş beş spell damage. E Focus'tan ne alıyoruz? Spell damage. Ve bu yüzden de o more spell damage'de çarpan olarak etkilenecek ve daha da yüksek bir D P S'e ulaşabileceğiz Sigil of Power sayesinde. O yüzden de boss fight'larda falan boss fight öncesi koyuyorsunuz bunu ve ardından yine aynı şekilde Contagion atıp Essence Drain atıp yırtabiliyorsunuz bossları. Totemlerimizi atabiliriz. Ve mana sorununu kökten çözüyoruz. Peki burada Contagion'da nasıl bir çözüm yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Hemen kameramı sağ tarafa alayım. Hocam ikinci staff'a koyuyor, ikinci silah staff koyuyoruz. Birinci silah wand'ımızı koyuyoruz. Contagion'a diyoruz ki sadece ikinci silah, birinci silah çalış. Diğerlerine ise sadece birinci silahta çalış, ikinci silahta çalış. Birinci silah çalış, ikinci silah çalış. Hepsini de bu şekilde ayarlıyoruz. Dark Effigy olsun, efendime söyleyeyim Essence Drain vesaire olsun. Hepsinin birinci silah sadece. Bu sefer ne oluyor? Biz sağ klik yaptığımızda, yani Contagion attığımızda gördüğünüz gibi staff'ı eline alıyor. Bu sefer daha az mana harcıyor. Neden? Gem leveli azalıyor. Artı beş level of chaos ve buradan artı üç kazanmıyor artık. Neden? Arkadakinden hiç gem leveli almadığı için gem leveli otomatikman düş. Ve ayrıyeten mana cost'u da bu sayede düşüş oluyor. Ve burada da gördüğünüz gibi mana regen koyuyoruz staff'ın içerisine. Staff'tan da mana regen alırsanız gayet güzel olur. Bu sayede herhangi bir mana problemi yaşamıyorsunuz. Bu sayede çözmüş oluyoruz mana problemi. Daha sonrasında Essence Drain'i attığınızda ise Weapon Swap için herhangi bir animasyon yok. Hani o animasyon vardı. Animasyon süresi vardı bir iki saniyelik. O Animasyon süresi artık sıfır nokta üç beş ile kalktı. Bu yüzden herhangi bir animasyon süresini beklemeden hocam direkt saniyesinde atabiliyorsunuz. Otomatikman silahlarınız değişiyor. Koyduğumuz bazı gemler var, bazı ufak değişiklikler var. Sigil of Power hocam Magnified Area Prolonged Duration koyuyoruz. Essence Drain Chain Sionis Emperor Mapping'de boss yapacağınız zaman Zenith koyuyorsunuz ve ayrıyeten Deliberation koyuyorsunuz. Bunlarla beraber boss hasarınız hayvan gibi artıyor ve toplamda altmış yedi k neredeyse Chaos Damage per second alıyor. Dark Effigy, Overabundance koyuyoruz. iki tane totem atabilsin. Control Destruction, Rapid Casting ve Urgent Totem. Urgent Totem ne alıyor? Neden alıyoruz? Daha hızlı atabilmek alıyoruz ve totem cast speedini de bayağı artıyor. Withering Presence, Prolonged Duration ve Mythism alıyoruz. Convalescence Chance, Cooldown Recovery, Prolonged Duration, Second Wind ve Rapid Casting. Blasphemy, Despair, Magnified Area, Duelist Curse. Contagion'da ufak bir değişiklik yap. Magnified Area, Unleash, Rapid Casting vardı zaten. Chaotic Freeze diye bir öneri geldi yayındayken. Chaotic Freeze sayesinde ne oluyor? Contagion attığımızda yaratıkları freeze atıyor. Bu bize ne işe yarıyor? Bosslarda özellikle çok önemli oluyor. Çünkü bildiğiniz big bossları abi direkt dondurabiliyor sayede. Ve çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz dondurduğunuz için. Diyebilirim genel olarak gemler bu şekilde. İtemlerde birkaç ufak değişiklik yap. Şimdi diyeceksin ki bazı şeyler değişik. Nedir hocam onlar? Hocam Belt'i Darkness Entrance zaten bir önceki videoda anlattım bunun sebebini. Burada da ufak bir değineyim. Burada diyoruz ki içine ne koyuyoruz? Talisman of Egri. Talisman of Egri'nden iki tane koyuyoruz. Ne yapar? yüzde beş, yüzde beş, yüzde on. E bunun efektini yüzde seksen arttırırsan ne olur? yüzde on sekiz daha fazla hasar alırlar. Yani yüzde on sekiz more damage curse'lenmiş yaratık. Peki sen Blasphemy ile beraber Despair açıyorsun. Bu sefer sürekli bir şekilde yanına yaklaştığın bütün yaratıklar curse'lenmiş. E bu ne demek? yüzde yirmi more damage demek. Ama bunun helmet olmasına dikkat edin. Sadece helmet olacak. Diğerlerinde çalış. Sonrasında geliyoruz. Yeter mi? Yetmez. Buraya da takalım aynısını dedik. yüzde beş, yüzde beş ki soketli askeri desteğini alabilirsiniz. on kaosa, on beş kaosa. Ardından gidip buna da aynı şey işlemi yaparsınız. Ne olur? yüzde on more damage de buradan ve toplamda yüzde otuz more damage, yani çarpan olarak arttırılan bir damage alıyoruz. Ve bu bizim damage'imizi bayağı bir optimde arttırıyor. Sonrasında yaptığımız işlemlerden bir tanesi artı beş wand kullanıyoruz artık. Bu artı beş wandları da kendiniz craftlayabilirsiniz. Sakın sakın hazır almayın. Hazır alırsanız çok pahalı ama kendiniz çok craftlayabilirsiniz. Craft videosunu da sizlere en yakın zamanda aç, merak etmeyin. Daha sonrasında resist sorunumuz olacak. Bunları aldık koyduk. Evet, bunları aldık koyduk. Eski beltimizden biz resist alıyorduk. Resist'i nereden tamamlayacağız? Hocam bu tarz breach ringleri var. Çok ucuza satılıyor. beş exa'ya on kaosa falan satılıyor. Bu tarz böyle yüksek, yani kırk dört cold, kırk light resistance veren ringlerden alabiliriz. Veya eldivenden alabilirsiniz. Yüksek cold resist, yüksek fire resist veren veren alabilirsiniz. Ve bu sayede resistlerinizi arttırabiliriz. Ve ayrıyeten eğer artmazsa, yetmezse bu ründen Bu Soul Core'dan da kullanabiliriz. Herhangi bir eldiveninizde veya botunuza veya başka bir yere sokabilirsiniz eğer yet diye söyleyeyim. Daha sonrasında bundan sonra ne yapılabilir? Hani bir tane daha ufak bir şey söylersen dersen de onda şu olur. Bu, ta bu tarz bir rune koyabilirsiniz hocam wand'ınıza. Bu sayede artı bir all spell daha alabiliriz. Artı bir all spell daha alırsak ne olur? Essence Drain otuz dört level'e kadar çıkabiliyor. Bu da felaket bir D P S anlamına geliyor. Ve sekiz K enerji shield'e çık hocam. sekiz K enerji shield'i nasıl yapıyoruz? Buradan artık tree'de zaten şu sol tarafa doğru gittiğimi söylemiştim. Sol tarafa doğru gittim. Buradaki enerjileri de aldım. Buradaki enerjileri de aldım fazlalık. Olabildiğince enerji shield'imi arttırdım. Enerji shield'im zaten çok hızlı bir şekilde doluyordu. Recovery'sini de zaten tamamladım. Chaos Damage'den biraz feragat ettiğim gibi gözükebilir. Ama bu tank için, mapping için çok çok önemli bir mesele. O yüzden zırt pırt ölmek istemiyorsanız bir sekiz K, yedi K falan enerji yaptığınızda çok rahat oynuyorsunuz oyunu. Ve başlangıç noktasını bile enerji diyoruz. Sırf enerji shield'imizi K'lara, dokuz K'lara çıkarmak için. Zaten sekiz K'ya çıkaracağız diyordum endgame'de. Çıkarmış da olduk. Bu elimden geldiğince anlattım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa da arkadaşlar gelip soru cevap kanalına yazabilirsiniz Discord'dan. Buradan elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz arkadaşlarımıza, sorusu olan arkadaşlarımıza. Sizler de gelip bu videonuzu yaptığınızda bir problem yaşarsanız gelip sorabilirsiniz diyelim ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.